Türkiye'nin gündemini sarsan Eylem Tok ve oğlu Timur Cihantimur hakkındaki davada son gelişmeler şoke etti. Timur Cihantimur'un aracıyla çarparak ölümüne yol açtığı Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci, "Maddi ve manevi zararımız giderilmiştir" ifadelerinin yer aldığı dilekçeyle şikayetinden vazgeçti. Baba Özer Aci isyan ederek "Gelinim oğlumun kanını sattı" ifadelerini kullandı. Diğer yandan Baba Aci şikayetten vazgeçmek için ödenen paranın 100 milyon TL olduğunu iddia etti.
Maddi ve manevi olarak tüm kaybımız giderilmiştir şeklinde ifadelere yer verdiler. Oğuz Murat Aci'nin babası da aslında müşteki olarak yer alıyordu ama soruşturma kapsamında eşinin müşteki olarak yer aldığı ve şikayetinden vazgeçmesi daha önemli bir konu. Çünkü Oğuz Murat Aci'nin mirasçısı olarak yer alan eşinin bu davada, bu soruşturmada, bu soruşturma kapsamında ifadesinin yer alması ve onun sıfat taşıması önemliydi. O sıfatı taşıyan Şükriye Aci de şikayetinden vazgeçmişti. Sadece Eylem Tok ve Timur Cihantimur'la ilgili şikayetlerinden değil, bu soruşturma kapsamında tutuklanan, cezaevine gönderildikten sonra tahliye edilen bir başka isim daha vardı, Ayşe Ceren Saltoğlu. Ayşe Ceren Saltoğlu da hem Eylem Tok'la birlikte Timur Cihantimur'un yurt dışına kaçırılmasında destek verdiği, bu sebeple suç delillerini gizlemeye çalıştığı iddiasıyla tutuklanmıştı. Bu dosyadaki bir diğer şüpheli de Ayşe Ceren Saltoğlu'ydu. Dolayısıyla tüm şüphelilerden şikayetlerinden vazgeçtikleri için Ayşe Ceren Saltoğlu ile ilgili de şikayetlerinden vazgeçmiş oldular. Ama halen soruşturmanın devam ettiğini söyleyelim. Yine edindiğimiz bilgilerden bir diğeriyle de devam etmek istiyorum. Oğuz Murat Aci'nin babası ve eşi Şükriye Aci arasında bir takım anlaşmazlıklar yaşandıkları iddiası vardı. Bir başka iddiada Şükriye Aci'nin maddi ve manevi olarak zor günler yaşadığı iddiası ileri sürülmüştü. Bu iddialar kapsamında bu şikayet dilekçesinden vazgeçmesi de aslında akıllara aslında bir soru işareti olarak kalmış durumda.
Haberdar mıydınız bu gelişmeden?
Yok, benim bir haberim yok. Ben davadan vazgeçmedim. Ben davama devam ediyorum. Ben sözümde söylemişsem onun arkasındayım.
Sizinle bir temas kurulmaya çalışıldı mı? Bu Eylem Tok, Timur, bir bağlantı yok.
Yok. Yok. Yok.
Peki siz de müştekisiniz ama anladığımız kadarıyla hukuki olarak bu vazgeçme hakkı sizde mi yoksa eşinde mi, Şükriye Hanım'da mı? Bu konuda bir bilginiz var mı?
Vallahi herkes kendi bacağından asılır derler. Yani ben hiçbir zaman davamdan vazgeçeceğim demedim, demiyorum da.
Hı hı.
Benim kırmızı çizgim davamdır. Ha, İstanbul'u verseler bana neyleyeyim? Ama benim oğlumun kanından beslenirseler zehir zıkkım olsun kim beslenirse. Az önce orada kulak misafiri oldum yayın esnasında. Şükriye Hanım zor günler geçirmiş. Bugün bir devlet memuru kaç para maaş alıyor?
Ben devlet memurundan daha fazla şey alıyor. Şu an ücret aldığını ben ispat edeceğim kendisine. Artı havuzlu bir villayı bırakıp kendi babasının evinde yaşamaya başladı. Ha ne zaman nasıl maddi imkanlar kalmış, ne olmuş onu bana açıklama yapmalarını istiyorum yani bu konuda.
Hı.
Ha benim oğlum o 4 yaralıya siper olduğu için şu an hayatta değil. Benim oğlumun hayatta geri getirecek bir maddi manevi karşılık var mıdır acaba?
Sizin bu davada beklentiniz ne Özer Bey?
Yani benim beklentim şu. En ağır cezayı alacaklar. Örnek ceza olacak bu.
Hı hı.
Örnek ceza olacak. Diyecekler ki ben tek değilim. Bir sürü kamuoyu vicdanı var. Birileri alçaklık, şerefsizlik yapmışsa ben yapmayacağım evladıma. Ben davamın arkasındayım.
Davadan vazgeçme diye benim açımdan söz konusu bir durum yok.
Yok, yok.
Ama
Benim kırmızı çizgim. Zaten bunun için Şükriye Hanım geçmişte ben şimdi ortaya çıkaracağım.
eşi.
9. ayda hatta geçen 2024 10. aylarda şu anki mevcut avukatın aracılığıyla bir rakamlar telaffuz edildi.
Hı.
Ama o tarihte sanki böyle çıkıp da bunlar bilmem ne yapacak. Ama benim oğlumun kanını kaça sattılar? Çıksın o zaman basına açıklama yapsınlar yani. Yazıklar olsun.
O zaman bu ne zaman oldu?
Gelsin basın buraya gelsin. Ben basını nasıl bir evi terk ettiğini gelip dolaştıracağım. Nasıl bir yerde oturuyordu? Şu an kendi nerede oturuyor? Canlı yayına bağlansın o zaman. Şu anda kendini savunabilsin. Birilerinin kanıyla beslenmek şey olmaz. O ona zehir olur, zıkkım olur, haram olur. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ben bugüne kadar şunu savundum. Ben bir kuruş onun lokması boğazımdan geçsin istemiyorum. İstemiyorum dedim. Ve bunu sonuna kadar da savunuyorum. Yazıklar olsun. O insan benim soyadımı taşıyor. Utanmadan bir de ağırlanmadan efendim maddi sıkıntı çekmiş. Ne sıkıntı çekmiş? Altında sıfır araba var 2 milyon TL'lik. Neyle aldı?
Peki.
Oğlumun hayat sigortası yaptırmış. Ondan ben kuruşuna kadar hepsini aldım, teslim ettim. Al kızım dedim. Şimdi benim oğlumun kanını 3 kuruşa sattı diye, yalancı dünyadaki paraya sattı diye ben af mı edeceğim? Veya ben onun karşı tarafta ya ben de davamdan vaz mı geçiyorum diyeceğim. Yazıklar olsun diyorum ben. Kusura bakmayın.
Rica ederim efendim. Ne demek?
Eyüp Sultan'da 1 Mart'ta seyir halindeki 3 ATV aracından biri arızalanmış, yol kenarına çekilen arızalı araç tamir edilmeye çalışılırken aynı yönde ilerleyen iki araçtan birisi buradaki 3 ATV'ye çarpmış, yaralanan 5 kişiden Oğuz Murat Acı hayatını kaybetmişti. Kazaya neden olan 17 yaşındaki sürücü Timur Cihantimur'un kaza yerine gelen annesi Eylem Tok'u aracıyla buradan uzaklaşıp annesiyle önce Mısır'a ardından da Amerika Birleşik Devletleri'ne gittikleri tespit edilmişti.
Sosyal medyada bu dava karşılığında 100 milyon lira aldığınıza dair bir iddia var. Bu iddia doğru mudur?
Bu iddiaların sahibinin beklentisi bu miktar olduğu için bu miktar söyleniyor. Kesinlikle böyle olağanüstü bir paradan bahsetmiyoruz. Ben hakkımız olan, oğlumun ve benim hakkım olan tazminat davasında zaten alacak olduğumuz parayı bu şekilde almış oldum ve davanın da düşmeyeceğini zaten bilerek, kamu davasının devamının bilincinde olarak zaten yeterince de yıpranmış olarak hem eşimin ailesi tarafından hem de psikolojik anlamda bu konu itibariyle yıpranmış olduğum için davadan bu şekilde çekilme kararı aldım. Ama kesinlikle belirtildiği gibi, bahsedildiği gibi bir durum yok.
Şüphelilerin iadesi için geçici tutuklama talep evrakı Adalet Bakanlığı'nca Amerika Birleşik Devletleri yetkili makamlarına iletilmiş, Florida Federal Mahkeme'nin kararı üzerine Cihantimur ve Tok 14 Haziran'da Boston'da polis tarafından yakalanmıştı. 18 Haziran'da ayrı saatlerde mahkemeye çıkarılan anne oğulun tutukluluk hallerinin devamına karar verilmiş, Cihantimur'un avukatları müvekkillerinin kaldığı tutuk evinin şartlarının çok kötü olduğunu savunarak ev hapsi veya yerinin değiştirilmesi talebinde bulunmuş, ancak 21 Haziran'da yapılan Cihantimur'un ikinci duruşmasında hakim bu talebi reddetmişti.